Evet. Dışarıdayız, Fatih'teyiz şu an. Şu an Fatih'teyiz. Akşam. Akşam kaç? Akşam şu an. Akşam şu an yedi. Burada her yerde.
Oy, o gün neydi lan? İfşa ver.
Bakın burada Fatih Camisi'ne gidiyoruz şu an doğru. Fatih Sultan Mehmet Camisi'ne doğru gidiyoruz.
Oğlum biz bir kere buraya Harun Abdü'ne pazar açmıştık. Burada pazar kuruldu.
Video çekiyorum. Ha. Bakın camilere, bakın evlere. Arkadaşlar lütfen e, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Fatih'teyiz. Yani gezip dolaşıyoruz. Akşam oldu. Bakın ağaçları göstereyim. Bakın çok güzel. Mahallesi dışarısı.
Ya bak nasıl her yeri biliyorum ama hiç. Pat diye gidiyorum. Hiç, hiç aramıyorum bile ya.
Şu an camideyiz. Fatih Türbesi.
Kimle konuşuyorsun oğlum? Video mu çekiyorsun?
He. YouTube'da paylaşacağım. Bakın böyle. Bir El Fatiha okuyayım. Fatih Sultan Mehmet'in hatırına. Bakın böyle. Lütfen Fatih Sultan Mehmet'e bir Fatiha okuyun. Allah rahmet eylesin. Bakın kocaman bir caminin avlusu. Eyvallah. Şimdi Fatih'in türbesine geliyoruz.
Fatih Sultan Mehmet. Ben içeriye
İşte Fatih Sultan Mehmet'in türbesine geldik.
Bak burada bak. Ayakkabını alayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Fatih Sultan Mehmet Han.
Hey güzel Fatih, hey. İşte Fatih Sultan Mehmet'in mezarı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyoruz. Hey be. Koskoca İstanbul'un Fatihi. Mekanı cennet olsun koskoca Fatih Sultan Mehmet. Evet. İçerisi de böyle kocaman bir mezar, kocaman bir tabut.
Gel oğlum. Oğlum gel.
Bir dakika baba. Allah rahmet eylesin. Bir El Fatiha okuyayım. Baba beni çeksene böyle dua ederken.
Ben seni telefonla çekeyim gel. Bırak onu yere. Geç karşıma. Telefonunu ver bana.
Ha, beni çek ama buradan.